Evet arkadaşlar, şimdi de Başaran ve Kaan sulu boya çalışması yapıyor. Neler yapıyorlar acaba?
Videomu çek bugün istersen.
Tamam annem, ama çok güzel bir resim yaptığınız için bunu bir an çekmek istedim ben. Kaan'cığım, sen neler yapıyorsun anne? Neler yapıyorsun bir tane? Aman ya Rabbim ya.
Ben renkleri karıştırıyorum.
Neler boyuyormuş Kaan, neler.
Ben renkleri karıştırıyorum.
Kaan yeni yeni artık böyle sulu boyalarla tanışıyor Kaan'cığım, değil mi annem?
Anne bugün istersen anne bugün beni de istersen çekebilirsin.
Abisi zaten bildiği için harika şeyler yapıyor. Öyle mi? O çok, çünkü çok güzel yaptı.
Evet.
Asıl güzel yapan benim oğlum. Başaran harika şeyler yapıyor gördüğünüz gibi. Renkleri birbirine iyice karıştırmış. Gökkuşağına benzemiş Başaran bu, değil mi annem?
Evet.
Çok güzel olmuş anneciğim. Kaan da abisi gibi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kaan kuru boyayla sulu boyayı birbirine karıştırıyor birazcık.
Evet.
Birazcık doğaçlama oluyor Kaan'ınkisi. Değil mi Kaan'cığım?
Birazcık.
Abisine bakarak aynısını yapmaya çalışıyor ama tabii abisininkisi gibi olmuyor Kaan'ınkisi, değil mi annem? Kaan'cığım, neler yapıyorsun abisiyle benim oğlum ne kadar güzel yapıyorlar ya. Sulu boyalarını açtılar. Bir güzel böyle oh gönüllerine göre nasıl istiyorlarsa öyle boyuyorlar.
Orada zaten ellerimizi yıkayıp geçelim.
Sonra da ellerimizi yıkarız, ortalığı toplarız. Hiçbir kirlilik kalmaz evimizde, değil mi anneciğim?
Aynen öyle.
Dün biz biraz da slime yaptık Başaran'la ama slime'ımız her yere yapıştı.
Ay.
Çok kötü oldu, değil mi anneciğim?
Evet.
Sonra da biraz temizleyemedik artık.
Ay ay.
Temizleyebildiğimiz kadarını temizledik, geri kalanını da attık. Değil mi anneciğim?
Temizleyemedik. O yüzden biz de kestik.
Evet, kesmek zorunda kaldık örtümüzün bir kısmını. Çünkü çok kötü yapışmıştı ve asla ayıklayamadık, temizleyemedik.
Kestik o yüzden. O yüzden biz de kestik.
Değil mi annem?
Aynen.
Kaan'cığım, sen neler yapıyorsun anneciğim? Senin çalışmalarına bir bakayım. Gördüğünüz gibi Kaan da kendi kafasına göre renkleri böyle sürüyor. Güzel güzel sulu boya çalışması yapıyorlar. Çok eğleniyorlar, çok. Çok tatlılar benim çocuklarım, çok şekerler. Aman Allah'ım ya. Kaan, hangi renk yapıyorsun şimdi anneciğim? Yeşil mi? Yeşil, yeşil yapıyor Kaan. Boya bakalım yeşili. Aa, karıştırdı Kaan tüm renkleri birbirine. Abimize bakar mısınız abimize? Abimiz neler yapıyor böyle ya? Anneciğim, o çizdiğin ne Başarancığım senin?
Kutup ayısı.
Şaka yapıyorsun.
Çok da güzel şeyler yapıyorsunuz ya. Böyle gönüllerine göre boyuyorlar onlar. İstedikleri gibi. Oh, çok da güzel oluyor. Harikasınız anneciğim.
Ben daha güzel.
Bir de arkadaşlarımıza el sallayalım.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kaan sen de bye de.
Bye.
Bye. Ay teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.